Arkadaşlar şu kapıyı kapatayım, giriş yapacağım. Ops. Ana ya, keşke izin verseydim. <clears throat> Ops. Giriş yapacağım dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önüme ilk çıkan videolardan ım, birisini seçeceğim. Şöyle bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Musa Bilir izleyelim bence ya. Bir yıl önce. Aa, sinir bozucu.
Gerçekten de özlemişim. Hepinizi çok özlemişim. İyi ki varsınız sonki muhabbetleri anladınız. Instagram'da dolaşırken lafı fazla uzatmadan o halde oyunları oynamaya geçelim.
Hadi arkadaşlar izlemeye geçiyoruz.
Hadi bakayım. Let's go! İlk oyunumuz Perfect Box üçte. Bir diğer
Evet arkadaşlar, sizin kanalınızda da eğer videolar varsa bu videonun yorumuna şey e, linkini atın.
önceki videolarda ben neden isimlerini vermedim diye bana kızıyordunuz. Şimdi isimlerini veriyorum. Evet, bu bacak ne ablacığım? He, kılları alma oyunu. Tamam, bu kıl değil, bu, bu başka bir şey abla. Neyse abla, şimdi tertemiz ediyoruz, tamam. E, abla bu ne? Abla bu kıl benim amcamda yok. <laughs> Lan <laughs> abla bu kıl cidden mi? Bende yok lan. Bu kadar kıl. Sprey sıkıyoruz, tamam. Abla bunu sprey de kurtarmaz <laughs> yalnız, ben sana söyleyeyim. Mavi mavi kılları çıkıyor abla. <laughs> Bu ne oğlum ya? Allah tertemiz ediyorum ha şu an. Vallahi o kılları kocan görmesin boşar, yemin ediyorum. <laughs> Tamam abla, süper şu an. Oğlum bununki desenli lan. Aa, aa bununki ne direkt lazer. Anladım. Bu maymun sırtına benziyor. <laughs> Tamam. Tamam abi. Daha tamam, lazerle tek atıyoruz. Ha, cillop gibi, üst gibi çıkmış ha kılları cidden. Atlet gibi çıkmış kılları. Tamam abicim, hazırsın. Ama abla gerçek az önceki abide bu kadar kıl yoktu ya. Özel hazırlığa giriyoruz bak şimdi. Tamam, ne yaptık? Ağdayı hazırladık. Bir karıştıralım değil mi? Ha, ben nereden biliyorum bunları? Abla! Ya sakal bırakmış oğlum. Bu ne ya? Bu, bu iş bu kurtarmaz. Bizim berber var. Ben abla seni oraya yönlendireyim istersen. Aynı sakal tıraşını oradan oluyoruz yani. Allah aşkına ya. Tamam evet. Oldu, ben bitti. Vallahi bitti benim için. Bana bir teşekkür borçlar bence çünkü gerçekten de ben bırakacağım bu mesleği ya galiba, ağdalı falan.
Ben bırakacağım bu mesleği ya galiba, ağdalı falan.
Kıl görmekten bıktım neredeyse. Bütün herkesi memnun ettiğimi düşünüyorum. Bir tane tüy bırakmadım yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini aldım. O halde bir diğer bir diğer oyunumuz ise Free Cars. Az önceki oyun gerçekten beni hayattan soğuttu gibi bir şey oldu.
Beni hayattan soğuttu gibi bir şey oldu.
Ha, bu oyunda ne yapıyoruz? Hmm, bu oyunu yamult.
Güzel bir oyunu biliyoruz.
Bu arabayı parçalamak istiyorum, getirin. Bir araç daha parçalıyoruz. Ne alakaysa. Abim nereler yamultacak? Kaporta falan.
Güzelim arabayı şu an parçalıyorum ya. Bak burayı parçala, kesin kır diyor. Tamam. Camlar per. Sahibi gelse bize harbi parça... Oo, tekerleri de istiyorlar bak. Tamam, patlattık. Yok abi ya, bu harbi yoruyor bu arada. Lan bitir.
Onun
Neyse. Evet, dediğim gibi gereksiz bir oyun bence. Gerçekten de reklamlarda çıkan en kötü oyunlar arasına girer bence. O halde bir diğer oyunumuza geçelim.
Oğlum çıkar o zaman şunu ama.
Hadi bakayım. Geç. Az önceki oyun neydi ya? Bir de zorla araba parçalattı. <laughs> Bu arada bu videoya hala like atmadıysan hemen bir like'ını.
Evet, siz de like atın arkadaşlar. Arkadaşlar yani.
Bir diğer oyunumuz Worm Out.
Bana yani siz de bana atmayı unutmayın.
Ha, elmanın içinden kurtçuğu çıkartıyoruz.
Diyeceğim unutmayın.
Tamam. Tamam. Evet. Şu an <laughs> gerçekten çok iyi gidiyor. Elimize şunu açıyoruz. Hop. Ha, burada meyvelerin içindeki kurtları ayıklıyoruz. Oo, çileğe bak nasıl masum bakıyor ya. Ha, ben sana dayanamam ya.
Size ekranı filmi.
Bunu açın. Ha. Su da olsun. Ha, o balık gidecek, onu yiyecek değil mi? Zeka. Çilek kurtuldu. Hadi yine iyisin. Muz da kurtuldu. Oo, oğlum bunu sarmış lan etrafını. Hah, al gitsin al. Oo, bayağı lan.
Arkadaşlar böyle e, video böyle bitmezse
Oğlum bay, oğlum aldıkça geliyor lan. Oh, karpuz da atladı. Şimdi yiyebilirim o karpuzu.
yani benim benim maksimum videoları biliyorsunuz.
Ne diyor? Burada yakalanan solucanlar için adil bir karar ver.
Bu video dakikalarını.
He, karşımıza geldi.
O dakikalara kadar hmm, e, bu videoyu izledikten sonra dakikamız kalırsa shorts izleriz.
Cehenneme solucan gönder. Orası çok eğlenceli. Cezalandırılmış solucanlar cehennemin seviyesini yükseltir demiş. Tamam, zorundayız. Tamam. Bunu cennete gönderdik. Sen yaramazlık yaptın. Hadi lan. Evet şimdi. Hay bu dursun. Sonrasında işte bu kadar. Bir şey söyleyeyim mi? Birazcık zeka gerektiriyor. Niye de biliyor musunuz? Çünkü üstün zekamdan dolayı bu leveller geçiliyor. Heh, neyse. Boks. Heh, dövmek istiyorum. Bak, ooo, bu güzel. Heh, çok iyi lan bu. Ha, vur vur vur. Vur ha. Ama oğlum sizi vurdukça çıkıyor lan. Ya oğlum ya, karpuz sizden ne çekti ya? <laughs> Karpuzun gözleri niye öyle dönüyor? İşte ya, neyse bunu sorgulamıyorum. Ha, yeni rekor diyor. Gayet easy bir şekilde geçtim. Parayı da aldık. E şimdi bak, üstün zekamla ben buraya geçeceğim. Bu kadar. De oğlum muzdan uzun soluncan çıktı lan içinden. Şimdi bunu da çeviriyoruz. Nasıl olacak? Ha tamam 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 anladım. Muhtemelen o ha evet bak dediğim tahmin ettiğim gibi. Evet. Hop aldı aşağı indi. Artık elmamız da kurtuldu. Da ne gerek var? Gerçekten oynadıktan sonra aklıma <laughs> geldi. Ha, oyunu az önce kendimi kaptırdım ama ne gerek var böyle bir oyun hani? Neden ben elmaları
Ana saçıma bak. Ana kendime şey yaptım. Bir dakika reklam. Reklam girdim. Bir dakika.
kurtçuktan kurtarmaya çalışıyorum bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Yani yirmi yaşına gelmişim.
Reklam bitti.
Benim yaşımdakiler evleniyor.
Değil mi? Şaka yaptım, neyse. Evet, o halde bir diğer oyunu oynamaya geçelim. Hadi bakayım. Geç. Ya benim babam benim yaşımda çoluk çocuğu. Neyse. <laughs> Bir diğer oyunumuz Brain Test iki. Evet, muhtemelen beyin testiyle alakalı bir şey. Ben kendimi kendim ispatlamış biri olarak görüyorum. Ya elimden kaçamaz bulmacalar. Bir macera seçiyoruz. Seray sporda. Niye sporda? Çünkü tutmamış ağzı. Söyle mi olur? Olmaz. Seray'ın canı birazcık cips istiyor ama cipse ulaşamıyor. E ulaşmasın bir zahmet. Yani senin spor yapman lazım. Peki bunu devirsek? Ha bak. Ha, yanlışlıkla oldu. Hiç zekamla hiçbir alakası yok ya. <laughs> Seray bundan sonra daha iyisini hak ediyor. Hadi ona formuna girmesi için biraz yardım et. Evet, cips alarak mı yardım edeceğiz? Seray'ı biraz koşturma için cipse olan sevgisini kullan. Ha, mantıklı bak. Gel bakayım Seray. Hop. Hadi hadi. Hadi, hadi ulaştın. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Ya yazık, kıyamam ben ya. Ben cipsi vereceğim galiba. Veriyorum. Asansörü kullanmasına izin verme. Vermeyeceğim. Abim sen git önden. Hayır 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 gitme. Abim. Abim. Niye duruyorsun? Aa Seray gitti. Vallahi yaşlı amca şimdi o merdivenleri <laughs> çıkacak. Geçer. Benim zekam buraya geçer. Gelsin kapatacağım geri. Kapat. Evet, zekamın yetersiz olduğunu görüyoruz burada. <laughs> Hayır hayır. Şş, kendine gel. Hayır hayır. Benim zekam gayet yeterli biliyorsunuz. De oyun izin vermiyor ki. Ama abi vallahi yemin ediyorum senin yüzünden şu an gerizekalı gibi gözüküyorum ya. Asansörü kullanmasına izin verme. Tam basmayacağım da abi. Ama tamam hadi. Götür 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 abi götür <laughs> götür götür. Ya abi yeter ya. Ben çok sakin birisiyim. Asla sinirlenmem kolay kolay. Hayır asla sinirlenmem.
Bence asansörü kapatması lazım.
Nereden çıkartıyorsunuz bunu? Yok. Demek ki zekam birazcık yetersiz. <laughs> Allah aşkına. Ha? Ha işte bu be. Biliyordum zekamın ne kadar iyi olduğunu. Sakın gülmeyin, sakın gülmeyin. Merdivenlere çıkmasına yardım. E ben çıkmasına yardım edersem nasıl zayıflanacak? Ha, nasıl zayıflayacak? Tamam gel. Gel gel tamam gel, seni sırtımda taşıyacağım. Tamam. Hop hadi. Ha gayret. Hadi Seray. Hadi Seray yapabilirsin sen bunu. Hadi Seray'ım. Hadi. İşte bu. Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç durumda, ona yardım et. Ya ben kıl temizliyorum, ayak yıkıyorum. Ya bu nedir ya? Üf, koy tamam koy. Koy. Oy. Ne lazım ne? Tamam getiriyor bekle. Oo. Ne, ne istiyor ya? Ha koyduk tamam.
Al.
Evet.
Saçım sıkıştı kız araya.
Bugün gerçekten de yıkamadığım yer, almadığım kıl kalmadı. Ayıptır, ben de insanım. Demiyorsunuz bu çocuk çalışıyor günah. Bu çocuğun da ayakları yıkansın. Sürpriz ödülünü seç, seçiyorum. Aa, harika bir set ya. Seray egzersiz yapmaya başlamak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor. Bence odasını toplayarak başlayabilmeli. Dağınıklık altına gizlenmiş telefonunu bulmasına yardım et ve arama yapması için ona verdim. Heh, telefonu bulduk herhalde. Heh, verdik. Hadi. Evet. İşte bu. Nice. Zekamdan kaçamaz. Seray'ıma inşallah azıcık da olsa katkım bulunmuştur umarım. Eh, evet. Bugün insanların kıllarını aldım. Seray'a egzersiz spor yaptırdım. Bugün ne iyi bir insan oldum ben. Birkaç el atmışım. Yalan yok. Şu kafayı şu kutucuğun içine getirmeye çalışıyoruz. Bak kolunu uzatıyoruz. Hop. Bak yaklaştı.
Ha ben bu oyunu biliyorum.
Aa, ben çözdüm. Çözdüm. Bu sefer çözdüm. Şu yuvarlağı getirmeye çalışıyoruz. Bak.
Bak.
Saçımı uvu sürdüm.
İşte bu kadar. Easy. Çok basit. Çok boktan bir oyun.
Bakayım.
<laughs> Yok şaka yaptım. Kötü bir oyun değil ama hani böyle de çok da oynanacak bir oyun değil bence. Bak bunu açtık ilk önce.
Oy.
Bak kolunu uzatabildiğimiz... Ne oluyor lan? İlk başta onu açıyoruz, tamam mı?
Oy.
Açtık. Tamam, buraya tutunsun. Tamam. Şöyle yukarıya.
Oy.
Çok çekince kopuyormuş. Bunu buraya uzattık.
Oy.
Tamam. Tamam, bunu da buraya uzattık.
Vampiri çok rahatlatıcı.
Tamam. En fazla nereye kadar uzatabiliriz?
İzleyin arkadaşlar.
Ah tamam. Tamam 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 tamam. Tamam biraz daha. He, ayaklarını da getireceğiz oğlum. Doğru. Benim niye ayaklarını getirmek aklıma gelmedi? Tamam. Easy. Evet. Çok uzadı bu oyun. Evet, bu kadar basit. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Aha. Ay yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım oğlum, shorts.
Selamünaleyküm, ne haber, nasılsınız?
Ya oğlum shorts izleyecektik.
Umarım iyisinizdir. Videolarda enerjik olma kaynağımın tek sebebi sizlersiniz. Çünkü neden mi? Son videoya şöyle yorumlar geldi. Ya var ya, ben aşırı mutlu oldum ya. Mesela Murat şöyle demiş. Her gün beni eğlendirmeyi başaran bir kral. Ya Allah. Ya var ya, ben yiyeceğim ya sizi. Cemre de şöyle bir şey demiş. Musa'da değişmeyen şeyler, korkusuzluğu, bizi korkutmamak için komik şakalar yapan, tatlılığı,
Cemre Solmaz yazdı bence, aşık ona. Cemre abi yapmak istiyorum. Hmm, ay. Bu ne lan? Lan izlesene. Hop. Gizli. İşte öyle. Ya abi bu adam. Ya abi hatırlatma şunu. Hayır lan ben Beşiktaşlıyım o. Hayır arkadaşlar, Rashica'nın Beşiktaş'a geldiği değil. Galatasaray Rashica deyince aklıma geldi lan. Böyle şans olamaz. Onu izleyeceğim. Ah. Ah. Keşke bir de açılsa. Ne yapıyor lan? Spiderman. Keşke kulaklığımın şarjı olsa da daha net duysak. He yeter be dostum. Ben interneti yenileyip geleceğim. Oldu. Bir şekilde başardım. Hadi lan. Başla. Hadi ya. Hayda. Oğlum internetle oynatma bana amına koyayım ya. Onun diyeyim.
Heh.
Yıldızların içinden yakıp yakıp geliyor. Dedim benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yeniden hani içim gidiyor. Kalbim atar yine bam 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 bam. Barbie Barbie sen bir Barbie Barbie dedim harbi harbi kalbe ok ok ok.
Onun.
Barbie Barbie gece kal bir kal bir dedim var.
Bugün bir saat boyunca Elraenn diyeceğim. Elraenn. Elraenn.
Elraenn. Elraenn. Elraenn. Ananız.
Bugün bir saat boyunca Elraenn diyeceğim.
Kasası saçma acıdı.
Elraenn. Elraenn.
Yeter ama ya. Bence motor için kötü kaza.
Bugün bir saat boyunca Elraenn diyeceğim. Elraenn. Elraenn. Elraenn.
Durursan senin kafanı.
Elraenn. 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 Elraenn.
Otuz.
Elraenn. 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 Erleyen. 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 Elraenn. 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 Erleyen. Erleyen. Elraenn. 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 Evet Tuğkan abi, gerçekten yaptım. yüz
Motorda bir şey mi patladı? Airbag mi?
İyisin hoşsun bir yokuşsun, harbiden bayağı bir boşsun. Şarkıya türküye lanet olsun, anlayamadın ya. Ama anladım, o beni anladı.
Gelsin şu adam.
Şu fotoğraf kabuslarıma giriyor dedim. Gece rüyalarımda bunu görüyorum. Ne olur Icardi'nin iki...
Abi hatırlatma amına.
Şu fotoğraf kabuslarıma giriyor dedim. Gece rüyalarımda bunu görüyorum. Ne olur Icardi'nin iki elini kulağının arkasına attığını görmeyelim dedim. Ve maalesef korktuğum gerçek oldu. Gecenin özeti Mauro Icardi acımadı. Beşiktaş bir darbede aldı. Galatasaraylı kardeşlerimi, abilerimi haklı galibiyetlerinden ötürü tebrik ediyorum. Size de formayı çıkartın. Bu kulüpten defolun gidin diyorum. Galatasaray'ın aşkı Galatasaray'ın yeni yüzüstü bırakmadı ve maçına